Merhaba değerli izleyicilerimiz. Tanışalım. Yekta Homes İnşaat Şirketi'nde satış temsilcisiyim. Adım Sibel Kaya. Bugün size yeni projemiz Yekta Green Life Gazipaşa Residence'tan bahsetmek istiyorum. Neden yatırımcılar için bu kadar ilgi çekici olduğunu, hangi önemli noktalara yakın olduğunu anlatacağım. Videonun sonunda sizlere benzersiz bir teklif sunacağım. Hadi başlayalım. Ekolojik bir proje Green Life. Yaklaşık on bin metrekarelik bir alan üzerinde deniz kıyısına yakın ve yeşil alanlarla çevrili. elli ila iki yüz metrekareden büyük daire seçeneklerine sahip toplamda yüz altmış beş lüks anahtar teslim daire. Üst düzey özellikler: bireysel ısıtma, klima, güvenlik sistemleri, sessiz asansörler, yüksek hızlı internet ve dijital T V altyapısı, su arıtma ve kesintisiz enerji istasyonları. Huzurlu, güvenli ve konforlu bir yaşam sunuyor. Daireler yüksek kaliteli bir sonlandırma, modern banyo ürünleri, duş kabinleri ve tamamen donanımlı mutfaklarla teslim edilecek. Green Life Gazipaşa Residence sadece konforlu bir ev değil, aynı zamanda güvenli ve karlı bir yatırım seçeneğidir. Avantajlı konumu, dağ manzarası, harika dağ manzaraları. Gazipaşa Uluslararası Havalimanı'na sadece on dakika mesafede. Yakınında yıl boyu geniş, taze meyve ve sebze çeşitleri bulunan bir pazar yeri. Modern bir devlet hastanesi olan Gazipaşa Devlet Hastanesi'ne ise sadece beş dakikalık uzaklıkta. Şimdi özel teklifimizi sunalım. Sınırlı bir süre için Green Life Gazipaşa Residence'dan bir daire sahibi olabilirsiniz. Üstelik peşinat olarak sadece on sekiz bin eurodan başlayan ödemelerle. Kalan tutar için inşaatın sonuna kadar faizsiz taksit imkanı sunuyoruz. Detaylar için bizimle iletişime geçin ve videonun altına yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.